Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, inayeti, sağlık, afiyeti üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, sosyal sorumluluk ve birbirimize muhabbet, birbirimize yüklediğimiz manalar çerçevesinde hepimiz üzerine düşen vazifeyi yapmak durumundayız. Her zaman böyle olmalı ama özel bir dönemden, kritik bir safhadan geçiyoruz. Her ne olursa olsun, şu veya bu sebeple ortada yaşanan bir kaos ortamı, sıkıntılı, buhranlı bir devre, bir safha yaşıyoruz. Şundan mı oldu, bundan mı oldu, gerçekte var mıydı, yok muydu? Şimdi bunları tartışmanın hiçbir manası ve hatta faydası yok. İlk önce şunu bilmemiz lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir yerde veba, bulaşıcı bir mikrop, hastalık olduğunda buyurmuşlardır ki, veba mikrobu bulaşıcı hastalığın olduğu yere girmeyiniz. Eğer o mekanda, o yerde bulunuyorsanız dışarı çıkmayınız. Evet, bu bin dört yüz sene evvel Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tedbir olarak buyurdukları tıbbın nebi, peygamberin tababeti, tıp ilmiyle alakalı senelerce beş altı asır batıda dahi okutulan kitaplarda kaydedilmiş müthiş bir hadis-i şeriftir. Belki bundan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tıp ilmi hakkında başka neler dedi, bu vesileyle öğrenmekte istersiniz. Şimdi bu dursun. Diğer bir açıdan da Müslüman hiçbir zaman yaşadığı toplumda fitne çıkartan, birbirine düşüren, bozgunculuk yapan bir insan olamaz. Şu anda devletimizin başındaki insanlar helal dairesinde dine aykırı olmayan, akla, mala, cana, nefse ve dine aykırı olmayacak bir tebliğde, emirde bulundular. Dediler ki şöyle şöyle yapın, şunlara uyun. İşte bu safhada hepimize bu emirlere uymak mecburiyeti omuzlarımız üzerine yüklenmiştir. Biz bu mesuliyete riayet etmek durumundayız. Eğer buna uymaz, kendimize göre bu yasakları deler, uyan insanları tahkir ve taciz eder, bana ne kardeşim gibi lüzumsuz sözleri sarf edersek, bilmiş olunuz ki bunun hem kanuni açıdan ama en önemlisi dini açıdan da vebali vardır.
Sağlık Bakanlığı'nın söylediği sözlere riayet etme şartı vardır. Sağlık Bakanlığı bugün güvendiğimiz, bildiğimiz insanlar olarak, hele Diyanet'in de bu şekildeki açıklamasıyla ortak, şu alanlarda bulunmayınız, şu şekilde yapmayınız, tokalaşmayınız dediği şeyler, dikkat edin kardeşler, sadece bakanlığın sözü değildir. Aklı, nefsi, canı, malı muhafaza etmek. Ayrıca dinimizin emri olduğundan böyle bir hayati tehlikeye dikkat çekildiği için bu sözleri dinlememek haram gibi, mekruh gibi Allah karşısında mesul olabileceğimiz bir davranış şekline düşmek demektir. Bunun şakası yoktur. Dini bir vecibedir aynı zamanda bunları yapmak. Mühim bir konudur. Bu hususa riayet edelim. Hiçbir zaman riayet edenleri hafife almayalım. Dini bir sorumluluk olduğunu da unutmayalım ama şunu da unutmayalım. Tıbbi olarak tedbirlerimizi alırken, gerekli hayati şartlarımızı düzeltmek üzere tedbirlerimizi alırken anormal bir davranış şekline düşmeyelim. Buradaki normal kriterleri de gerek toplumdaki konumumuza, ihtiyacımıza, gerekse uzmanların uyarılarına göre şekillendirelim. Talan etmek, marketlerden mal kaldırmak, takıntı halinde elleri yaralayacak şekilde yıkamak gibi obsesif takıntılar, evham vesaire gibi şeylerin pençesine düşmemek için uzmanları dinleyelim. Ve dua ile manevi gücümüzü toparlayacak mümin kıvamımıza erişelim. Dua hem gözle gördüğümüz göremediğimiz birçok şeyi savuşturacak sistemleri harekete geç- geçirmektedir. Hem de sizin aidiyet duygunuzla kaybolup gidecek panik ataklarla, vehimlerle uğraşacak noktaya düşmenizden, o eşikten sizi kurtaracak bir sığınaktır. Dua, dua ettiğiniz zat ve siz arasındaki o kuvvetle sizi günlük hayatınızda yapmanız gereken işlere daha iyi odaklanmanızı bile sağlayacaktır. Kabulünün haricinde dua etmenin sıhhat ve afiyete, ruh halinize hizmet edeceğini asla unutmayın. İnşallah Cenab-ı Hak milletimize güzellikleri, esenlikleri ihsan eder. Bu süreçten insan olarak çıkmayı, imanlı güzel insanlar ve toplum olarak çıkmayı hepimize nasip eder. Allah Teala hepimizi muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak hepimizi maddi manevi her türlü bela ve musibetten korusun inşallah. Vesselam.